Efendim, Rusya'nın Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çekilmesi başka ülkeleri tahıl ihracatını artırmaya itiyor. Bu ülkelerden biri de Kazakistan. Kazakistan Tarım Bakanlığı Kafkasya, Çin ve Afganistan'a tahıl ihracatını artıracağını açıkladı.
Rusya'dan yasa dışı tahıl girişini engellemek için ithalat yasağını altı ay daha uzatan Kazakistan, Kafkasya, Çin ve Afganistan'a tahıl ihracatını artırıyor. Açıklama Kazakistan Tarım Bakanlığı'ndan geldi. Orta Asya ve Afganistan'a altı ayda dört virgül bir milyon ton tahıl ihraç eden Kazakistan, yıl sonuna kadar rakamı en az altı milyona yükseltecek. Koronavirüs salgını nedeniyle üç yıl Çin'e ihracat yapamayan Kazakistan, yasağın kalkmasının ardından bu ülkeye altı ayda yüz bin tondan fazla buğday ihraç etti. İhracatın artırılması için iki ülke arasında tren sevkiyatının çoğaltılması konusunda anlaşma imzalandı.